Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Müthiş bir haberle karşınızdayım. Akıl Oyunu Kulübü kuruldu. Daha önce böyle bir haber yapmıştım ama tam olarak kuramamıştık. Bu sefer gerçekten kuruldu. Nedenini anlatacağım size. Aslında daha önceden hani yine kurmayı düşündüm ama çok da fazla şey yapmayı düşünmüyordum. Biraz daha abone artmasını bekliyordum. Ama Euro iki bin yirmi geliyor. Ve Euro iki bin yirmi ile birlikte müthiş bir şekilde kanalı büyüteceğimiz bir sürü video gelecek. Onlardan kısaca bahsedeyim ve neden Akıl Oyunu Kulübü açtığımı aslında daha iyi anlayacaksınız. Aslında tersine Euro iki bin yirmi ve Tozlu Sayfalar Euro iki bin yirmi özelle birlikte aslında Euro iki bin yirmiye özel bir sürü video yapacağımızın haberlerini hafif hafif vermeye başlamıştık. Ama sadece bunlarla sınırlı kalmayacak. Sadece yani önümüzdeki bir aylık süreçte Euro iki bin yirmi başlayana kadar iki üç tane daha yeni format gelecek. Bununla birlikte turnuva sürecinde dört beş tane daha formatımız olacak. Dolayısıyla aslında bu kanalı bayağı aktif tutacağız Euro iki bin yirmi dönemi boyunca ve zaten sonra transfer dönemiyle birlikte aktif kalmaya devam edecek. Dolayısıyla bu videolarda hem erken olarak videolara ulaşmanız için hem de işte çeşitli yarışmalar, etkinliklere birlikte organize edebilmemiz için ve bununla birlikte aslında esas Euro iki bin yirmi programımız partlar halinde olacak. Ve bunları partlar halinde olurken işte sürekli reklam geçmekle bıdı bıdı uğraşmayın diye bu seri şeklindeki videoları da tek part olarak yükleyeceğim çeşitli opsiyonlar olacak. Bunların hepsini aslında kısaca bahsedeceğim ne olduğuna dair. Özellikle Euro iki bin yirmi döneminde bu part part olan videoları tek bir şekilde izleyebilin, daha rahat edin diye yaptığım bir şey bu. Bunun dışında Discord'da da çeşitli yarışmalar tarzında ufak çaplı şeyler yapıp hediye vermeyi düşünüyoruz. Ekibimiz çok büyük olacak. Yaklaşık on on beş kişilik bir ekip kurdum ve, e, bununla birlikte kanalda bir sürü içerik yapıp sürekli maçları yorumlayabileceğimiz güzel videolar olacak. İlk olarak akıllı futbolcu olduğunuzda nelere sahip olduğunuzdan bahsedeyim. Zaten emojiler, badge'ler vesaire açılıyor. Onlar klasik. Onun dışında tabii ki Discord kulübüne katılma hakkı var ki zaten buna her türlü katılabiliyordunuz ama Discord kulübündeki ayrıcalıklı chat gruplarına girme şansınız oluyor. Üye olduktan sonraki ilk videoda, sen üye olduktan sonraki ilk videoda hemen senden bahsediyorum. Değerli izleyici, sana bahsediyorum bak. Şimdi seni gözüme kestirdim. Bunun dışında ayda bir size özel ekstra soru cevap yayını olacak. Sadece bu üyelerin katılabileceği bir canlı yayın olacak. Katılmayan arkadaşlar merak etmesin, normal süreçte yaptığımız canlı yayınları falan etkileyecek bir şey değil bu kesinlikle. Ekstra zaman ayıracağım sadece bunun için. Videoların hangi sırayla geleceğini işte program olarak arada atıyordum. Bunları e, önceden zaten e, üyelere söylüyor olacağım. Hangi gün hangi video gelecek bunu kesinlikle biliyor olacaksınız. Ona göre planınızı yapabileceksiniz. Ve dediğim gibi bu part part olan seri şeklindeki videoları da toplu bir şekilde izleme şansınız olacak. Zaten dediğim gibi aslında bunun için açtım. Diğerlerini daha ilerleyen dönemlerde aktif etmek için hazırlamıştım ama esas önemli olan şey bu bence. Çünkü Euro döneminde bir sürü part part video olacak ve onları tek seferde izleme şansınız olacak. Bunun dışında İleride bu Tersine Şampiyonlar Ligi gibi oyun videolarını da part part yüklediğim gibi tek bir seri halinde, tek bir video halinde sizin için bir iki saatlik bir video halinde yapabilirim. Böylelikle siz üye olduğunuz zaman hiç böyle reklam geçmekle uğraşmadan onları tek seferde izleyebiliyor olacaksınız. Akıllı teknik direktör kısmına geçtiğimiz zaman ise iki tane daha yeni özellik ekleniyor. Tüm bu ilk başta bahsettiklerimin üzerine. Özel yarışma ve oyunlara katılma hakkı kazanacaksınız. Örneğin Fantezi Avrupa Şampiyonası gelecek. Fantezi Euro iki bin yirmide birlikte oynama şansınız olacak. Onun dışında yarışmalar yapıp dediğim gibi turnuvanın en iyi oyuncusunu vesaire tahmin etme şansınız olacak. Bu Euro iki bin yirmi özelinde söylüyorum. Genel başka yarışmalar da olacak tabii ki. Çeşitli oyunlar oynayacağız ve bu oyunların kazananlarına ödüller veriyor olacağız. Yani burada açık söyleyeyim, burada sizden gelen para hiçbir şekilde benim cebime değil, tamamen size geri olarak, hediye olarak geri dönüyor olacak. Ve bununla birlikte önceden hazırladığım videoları bir gün önceden izleme şansına sahip olacaksınız. Tam yirmi dört saat önce size erişimi açacağım ve videoyu izleme şansına sahip olacaksınız. E, normal şartlarda çoğu videomu ben önceden yüklüyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Hangi videonun ne zaman geleceğini programlı olarak <laughs> yapan bir insan olduğum için o videoları da erkenden izleme şansına sahip oluyorsunuz. Tabii son dakikaya bıraktıysam videoyu o zaman ben bile son dakikada izliyorum yani, onu da <laughs> söyleyeyim. Son olarak akıllı başkan olduğunuz zaman burada zaten artık her şey e, emrinize amade gibi bir şey oluyor. Bu yarışmalara, bahsettiğim yarışmalara ve oyunlara birden fazla katılma hakkınız sahip oluyor. Örneğin bilgi yarışmasına dahil oldunuz. Birinci turda elendiniz ama tekrar ikinci bir canınız varmışçasına tekrar kaldığınız yerden sevden devam etme şansınız oluyor gibi bir özellik oluyor. İki can, iki canınız oluyor aslında yarışmada. Bunun dışında özel talep olarak istediğiniz bir video olduğu zaman direkt bana söyleyebiliyorsunuz. Ve o özel talep olan videonuzu yapmak için gerçekten ben zaman harcıyorum ve o videoyu yapıyorum sizin için. Ayrıca tabii ki başkanlara özel ayrıca bir soru cevap yayınımız daha oluyor. Bu soru cevap yayınında biraz daha özel, birebir kişisel, hani arkadaşça konuşabileceğimiz bir yayın oluyor. Tabii bunlardan hangisi size uyuyorsa, hangisindeki ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsanız onu seçmenizi öneririm ben size. Ama mutlaka yani şunu unutmayın. Hiçbir şey değişmeyecek aslında sizin için. Sadece Euro iki bin yirmi döneminde çok fazla video geleceği için burada bir ayrım yapmak istedik. Yani hepsini part part izlerken sıkılmayın diye size ayrıca hepsini tek bir partta verme şansını sunmak istedik. Dolayısıyla bunun için dediğim gibi çok çok fazla içerik gelecek Euro iki bin yirmi döneminde. Yaklaşık yani beş on tane yeni konsepte, ya yeni konsept değil ya da hali hazırda olan konseptlerin içerisinde video türleri olacak. Bunun iddiasından tutun oyununa, oyunundan tutun maç analizlerine, maç analizinden tutun goy goyuna her türlü video olacak. Dolayısıyla Euro iki bin yirmiye çok sert bir şekilde giriş yapacağız. Bunun için de sizin desteğinizi bekliyoruz. Akıl Oyunu Kulübü'ne şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra artık Discord'da da biraz daha aktif bir şekilde olmaya çalışacağız. Discord'da da aktif bir şekilde konuşalım, görüşelim. Kulübe katıldıktan sonra da Discord'a katılmayı unutmayın. Kanalı yaz dönemiyle birlikte daha hızlı bir şekilde büyütmek için elimizden geleni yapacağız. Çoğul konuşmamın nedeni de tamamen büyük bir grup ekip oluşturuyor olmam. Güzel videolar gelecek dediğim gibi. Onun için abone olmayı, hala abone değilseniz zaten bu videoyu abone olmayı ve daha sonrasında da kulübümüze katılmayı unutmayın. Umarım birlikte kanalı çok güzel yerlere taşıyacağız. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.